Yavrumu. Ne yapacağız biz Muhammed, ne yapacağız? Rüyası böyle koymuş yavrumu. Ben uşağım yavrum.
Çok yıprandı.
Sıla Yıldırım, eşi Şaban Yıldırım'ı, Muhammed Bulut'sa abisi Mehmet Bulut'u kaybetti. Amasra'daki grizu patlaması yaşanan maden ocağında. 14 Ekim saat 18.15'te Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na ait Amasra'daki madende yaşanan grizu patlamasının ayak seslerinin günler öncesinde duyulduğunu anlatıyor Muhammed Bulut.
Gazlı ortamda
Sabah 8'de 9'muydum.
çalıştıklarını biliyoruz.
8'sin herhalde.
Konuşuyorlardı. Hatta bir madencimiz, bilmiyorum şehit olanların içerisinde var mı?
O şey eşini aradılar. Ondan sonra ben de hastaneye acile gittim.
Kazmayı vurup çekip gitmiş, işte bizi öldürmeye mi çalışıyorsunuz diye.
Allah hemen geldi yavrum dedim.
Bulut ayrıca madenin bakıma girmesi gerektiğini ancak üretim baskısı nedeniyle bakımın başlatılmadığını ifade etti.
Bakım olayı varmış ocakta.
Yavrum tabutlarını ay.
Bakım olayı zamanı gelmiş geçmiş bile. Yani bildiğim kadarıyla bundan 3 ay önceden beri muhabbetler varmış. 10 gün sonra çıkartacağız, 5 gün sonra çıkartacağız. 3 aydan beri ocakta bakım olacak.
Böyle 2-3 aylık çocuğuyla.
15-20 günlük bir izne çıkacaklardı bu çocuklar.
Her gün kucağına seviyordum buraya gelince, oraya gidince.
Şehit olanlar ve diğer çocuklar.
Şaban Yıldırım'ın kayınpederi Burhan Akkuş da madenin bakıma girmesi gerektiğini ancak üretim baskısıyla bakımın ertelendiğini ifade etti.
Sen ben birini askeri yolluyoruz, bir de işe yazılmaya yolluyoruz.
Yani bakıma girecekken ve orada metan gazı olduğunu bile bile insanları oraya sürükleyip ama bakımı erteleyip insanları orada kurban ettiler.
Bak artık koca adam oldum, ben ne yapacağım anne dedi. Ben dedi kendi şeyimi koyacağım. Babası dedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan patlamadan sonra gittiği maden ocağının önünde yaptığı açıklamada "Biz kader planına inanmış insanlarız" dedi. Akkuş'un buna itirazı var.
Kader olma şansı yok.
Anne ben cumartesi günü oraya geleceğim.
Kader değil. İş güvenli olması lazım.
Bartın'da duruyordu o.
Bu çocuklar bilerek kurban gidildi.
Ben de Amasra'nın pazarında. Oğlum dedim gel.
Öyle diyeyim. Sendikalar arasında olan problemler var.
Gel oğlum dedim.
Dönem dönem anlatırdı.
Geleceğim anne. Beraber hep beraber mangal yaparız, otururuz dedi oğlum.
İki gruba ayrılmış ve bu vefat edenlerin, şehit olanların birçoğu 2019 girişli çocuklar.
Cumartesi günü yavrumun tabutu gel. Geleceğim dediği yalan tabutuyla gel.
Önlemini alırsınız. Ondan sonra takdir ilahi dersiniz. Ama önlemsiz bir şey de kader denmez.
Kış ayları yaklaşıyor. Kömürle ısınan bölgelerde valilikler tarafından yardım için kömür dağıtılıyor. Muhammed Bulut'a göre madendeki üretim baskısının nedeni de yardım kömürleri.
Ben çıkmasın diye baktım.
Bildiğim kadarıyla yardım kömürleri yetişmiyormuş.
Çünkü böyle yani görüyordu halini.
Bununla ilgili üretim baskısı olduğunu öğrendim.
Dedim anne sen de dede gibi olursun oğlum.
Yani yetiştiremiyorlarmış.
O dedesi kadar da göremedi ya.
Hani çocuklarımızı çok yıprattılar bu konuda.
Ya kaç sene oldu.
Şaban Yıldırım'ın eşi Sıla Yıldırım, Ekim ayının başında eşinin kendisine grizu patlamasına neden olan metan gazı seviyesinin arttığını söylediğini ifade etti.
Dedesi emekli oldu ama benim uşağım olamadı.
Üretimde metan gazının biraz yükseldiğini ve havalandırma sistemlerinin biraz sıkıntılı olduğunu ay başında zaten söylemişti.
Ama ben dedim oğlum dedim bak dedi hani koyuyorsun. Hastanelerde çok bekledi dedesi.
Hayatını kaybeden madencilerin yakınlarından sonra görüştüğümüz Amasra Belediyesi Başkanı Recai Çakır da sorumluların cezalandırılması çağrısı yaptı.
Sorun her nereden kaynaklanıyorsa çözümü, kişilerden kaynaklanıyorsa cezalandırılması talebimiz.
Hayatını kaybeden Mehmet Bulut'un kardeşi Muhammed Bulut'un Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir isteği var.
Bakamadım, hiçbir şeye bakamadım. Ama gereğini yapacağını, arkasında sorumlularını hesabını soracaklarını, bizleri 41 tane canı sorumlusunu bulmalarını istiyorum.
Madenci yakınlarının acısı çok taze. Cenaze törenindeki kalabalık dağıldı. Cenazelerin olduğu köyler sessizliğe büründü. Madenci yakınları şimdi yürütülen soruşturmadan gelecek haberleri bekliyor.
Oğul yavrum şuradan aşağı seni gelecek diye yoluya bakıyordum yavrum.